Merhaba arkadaşlar, şimdi sizinle Batı cephesini işleyeceğiz. Biraz bahsetmiştik bir önceki videomuzda, ne demiştik? Yunanlarla savaşıldı demiştik. Burada bir düzenli ordudan bahsedeceğiz. Burada silsile halinde bizim nelerimiz var? Savaşlarımız var. Önce 1. İnönü Savaşı, sonra 2. İnönü, sonra Eskişehir Kütahya, sonra Sakarya, sonrasında da neyden bahsedeceğiz? Büyük Taarruz'dan bahsedeceğiz. Şimdi şunu bileceğiz önce, düzenli ordu kurulmuştu bu Batı cephesi için. Neden? Biraz ondan bahsedelim, biraz geriye dönelim. Burada şunu görüyoruz. Düzenli ordu kuruluyor. Nerede? Batı cephesinde. Nedeni neydi? Kuvayi Milliye tek başına düşmanı yurttan ne yapamıyordu? Atamıyordu. Bir de bir taarruzdan bahsedilmişti Gedüs taarruzunda. Burada başarısız olunca Kuvayi Milliye mecbur olarak artık ne kuralım denildi? Bir düzenli ordu kuralım denilmişti. İşte bundan dolayı Batı cephesinde ne kuruluyor? Düzenli ordu kuruluyor. İkiye ayrılıyor Batı cephesi. Kuzey kısmında İsmet İnönü, güney kısmında da kim geçiriliyor? Refet Bele geçirilmiş oluyor. İşte bundan sonra artık birinci ve ikinci İnönü Savaşlarıyla beraber buradaki mücadele ne yapıyor? Başlamış oluyor. Şimdi burada birinci İnönü'yü görüyorsunuz. İnönü mevkiinde yapıldığı için bu savaşın adı birinci İnönü Savaşı olarak geçecek. Öncelikle şunu bileceğiz. Yunanların amacı ne arkadaşlar? Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni dağıtmak değil mi? Ankara'yı almaya çalışıyorlar. Eskişehir'i alıp Ankara'ya gelecekler. Ankara başkent ve orada meclis var. Burayı ele geçirdiklerinde ne yapıyorlar? Başarılı olarak hani savaşı sonlandırmak istiyorlar. İşte bundan dolayı arkadaşlar bize ne yapacaklar? Saldıracaklar. Bu saldırı sonucunda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kurduğu düzenli ordusu Yunanlar karşısında ne yapacak? Zafer kazanacaklar. Zaten sonucunda görüyorsunuz bu şu özelliğiyle bizim için önemli. Düzenli ordunun yaptığı ve kazandığı ilk ne oluyor? Zafer olmuş oluyor. Hem bizim Batı cephesinde aldığımız ilk başarı diyeceğiz, hem de kurduğumuz düzenli ordunun kazandığı ilk zafer demiş olacağız. Bundan sonra artık hani Yunan ordusu kendine zaman kazandırmaya çalışacak. İşte zaman kazandırmaya çalışacağı için bize bir konferans mesela toplayacaklar. Londra Konferansı ve orada bizi ne yapacaklar? Davet edecekler. Sırf ne yapabilmek için arkadaşlar? Kendilerine zaman kazanabilmek için. Bir de şunu unutmayalım. Bu dönemde bir ayaklanmadan da bahsetmemiz lazım. Çerkez Ethem ayaklanması diye. Yani biz Birinci Yunan Savaşı'nda hem Yunanlarla savaşırken hem de içeride Çerkez Ethem isyanıyla uğraşıyorduk. Peki Çerkez Ethem neden isyan etmişti? Daha önceki konularımızda var, hatırlayın. Bu bir Kuvayi Milliye lideriydi. Biz düzenli orduyu kurmak istediğimizde, yani düzenli orduyu kurduk dediğimizde kendisi düzenli orduya katılmak istemediği için ne yapmış oldu? Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne isyan etmiş olmuştu. İşte bu hangi savaş döneminde karşımıza çıkıyor? Birinci Yunan Savaşı'nda karşımıza çıkıyor. Bunu da yine bilmemiz lazım.
Bir kere unutmayacağız arkadaşlar. Bu düzenli ordunun kazandığı ilk zafer. Neyle karıştırmayacağız? Kurtuluş Savaşı'ndaki ilk zaferimiz derse Doğu Cephesi diyeceğiz. Ama düzenli ordunun kazandığı ilk zafer derse 1. İnönü diyeceğiz. Çünkü düzenli ordunun yaptığı ilk savaş hangi savaş oluyor? 1. İnönü Savaşı olmuş oluyor. Şimdi bu savaşın sonunda önemli bazı gelişmeler var. Biraz onlara bakalım. Şimdi burada bizim bir kodlamamız var. Milat diye. Burada görüyorsunuz, yani bize şöyle bir soru gelebilir. Birinci İnönü Savaşı'ndan sonra hangi olaylar yaşanmıştır diye. Biz bunu ne diye kodluyoruz? Milat diye kodluyoruz. Şimdi Milat'ın M'si Moskova Antlaşması, İ'sinde İstiklal Marşı'nın kabulü var. L'de Londra Konferansı var. A'da Afganistan'la Dostluk Antlaşması var. Yine arkadaşlar T'de de Teşkilat-ı Esasiye. Diğer adı 1921 Anayasası. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk anayasası olacak. Yani bize şunu sorabilirler. Birinci İnönü Savaşı'ndan sonra hangi gelişmeler yaşanmıştır diye biz de bunu kolay olarak öğrenebilmek için milat diye ne yapıyoruz? Kodluyoruz. Şimdi Londra Konferansı'ndan başlayalım. Bir kere bu amaç şu. Sevr Antlaşması'nı ne yapmak istiyorlar? Hafif bir şekilde değiştirip Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne imzalatmak istiyorlar. Amaçları bu. Tabii bir de şöyle bir amaçları var. Şimdi bunlar başarısız çıktılar Birinci İnönü Savaşı'ndan sonra. Kendilerini ne yapmaya çalışıyorlar? Toplamaya çalışıyorlar. İşte kendilerini toplayabilmek amacıyla ne düzenleyecekler? Bir konferans düzenleyecekler. Peki şöyle bir durum var. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde katılacaklar. Önce şunu da söyleyelim. Hem Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni hem de kimi beraber çağırıyorlardı? Osmanlı hükümetini beraber çağırıyorlardı. İstanbul hükümetini. Amaç ne? İkilik çıkarmak. Yani Türkiye Büyük Millet Meclisi ile İstanbul hükümeti birbirine girsinler, bunlar kavga etsinler. İşte bu durumdan da biz ne yapalım? Yararlanalım diyorlardı. Ama istedikleri gibi olmuyordu. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden giden temsilci ne demişti? Ben tüm yetkiyi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden ne giden temsilciye vermişlerdi. Yani İstanbul hükümeti diyor ki bizim yetkimiz kime ait? Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne ait demişlerdi. Yani aslında ikilik çıkarmayı amaçlıyorlar ama bunda başarılı olamıyorlar. Onu demeye çalışıyoruz. Peki şimdi biz Sevr Antlaşması'nı imzalamak istemeyiz. Çünkü bizim bağımsızlığımıza ters bir anlaşma. Peki neden Türkiye Büyük Millet Meclisi buna katılıyor? Şöyle bir durum var. Dünyada kamuoyu oluşturuyorlar. Türklerin savaş yanlısı olduğunu ve barışa yanaşmadıklarını söylüyorlar. Biz de diyoruz ki biz barış yanlısıyız. Bu iddiaları çürütmek için ne yapıyoruz? Buraya gidiyoruz. Yani diyoruz ki biz de hani barış yanlısıyız. Biz de zorunlu olmadıkça savaş yapmıyoruz. Bunu dünyaya ne yapmaya çalışıyoruz? Göstermeye çalışıyoruz. Bir de bizim misak-ı millimiz vardı, hatırlayın. Bizim sınırlarımızın çizildiği belge. Bunu tüm dünyaya ne yapmaya çalışıyoruz? Öğretmeye çalışıyoruz, göstermeye çalışıyoruz. Ve diyoruz ki Türklerin, Türk milletinin tek temsilcisi kimdir? Türkiye Büyük Millet Meclisi. Tam olarak bunu da ne yapmaya çalışıyoruz? Vurgulamaya çalışıyoruz ve buraya katılıyoruz.
Bu amaçlarımıza ulaşacak mıyız? Evet, amaçlarımıza ulaşacağız. Hem misak-ı milli dünyayı tanıtacağız, hem tek Türk milletinin temsilcisinin Türkiye Büyük Millet Meclisi olduğunu göstereceğiz. Herkes de bunu ne yapacak? Görmüş olacak. Peki bizim hani katkı burada bir neyimiz oluyor? Başarımız oluyor. Sonuçta istediklerimizi gerçekleştiriyoruz. Biz de eğer bizi hani Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni itilaf devleti bir konferansa dağıtmış, hani çağırmışsa demek ki itilaf devletleri Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni nasıl tanımıştır? Resmen tanımıştır. O zaman bu bizim, yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin uluslararasında bir siyasi başarısı mıdır? Evet. Artık resmen tanındı diyebilir miyiz? Diyebiliriz. O yüzden burada not hani var, hani yuvarlak içerisine alınmış, biz de yaptık, aldık. Burası önemli. Ne diyeceğiz? Bu bir siyasi başarıdır diyeceğiz ve böylelikle İtilaf Devletleri Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni resmen tanımıştır diyeceğiz. O zaman dikkat edilmesi gereken husus şu: Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin amacı ne? Dünyaya barışçıl olduğunu gösterdi. Türk milletinin tek temsilcisi olduğunu göstermiş oldu böylelikle. Ve sonunda da yine Türk milleti tarafından Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin saygınlığı ne yaptı? Arttı. Aynı zamanda uluslararası alanda da saygınlığımız ne olmuş oluyor? Artmış oluyor bu olayla beraber. Onlar ikilik çıkarmak istediler ama bunda da ne olmadılar? Başarılı olamadılar. Bunu da yine bilelim. Şimdi gelelim Afganistan'la dostluk anlaşması. Adı üzerinde arkadaşlar, bu bir Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yavaş yavaş saygınlığı artınca, otoritesi artınca diğer devletlerle anlaşma yapması da ne yapıyor? Artmış oluyor. Şimdi burada Birinci İnönü Zaferi'nden sonra ve artık uluslararası alanda etkili olduğu için Afganistan'da da bir anlaşma yapılacak. Bu bir dostluk anlaşmasıdır. Yani karşılıklı birbirlerini tanıyorlar ve birbirlerine yardım etmek amacıyla yapılan bir anlaşma. Burada bizim bilmemiz gereken nokta şu: Afganistan, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni tanıyan ilk Müslüman devlet olmuş oluyor. Yani sorularda şöyle çıkabilir. Diyebilir ki bize, yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni tanıyan ilk Müslüman devlet hangi devlettir denilebilir. Bunu da ne diyeceğiz arkadaşlar? Afganistan demiş olacağız. Tabii böylelikle Türkiye Büyük Millet Meclisi de resmen tanınmış oluyor. Ve bundan sonra hani yine milli mücadele lehine kamuoyu oluşuyor. Yani artık herkes milli mücadeleye destek vermeye başlıyor. Otoritesi ne yapmış oluyor? Artmış oluyor aslında. Bunları yine ne yapıyoruz? Görüyoruz. Çünkü eğer bir devlet tanıyor sizi, resmen ne yapıyorsunuzdur? Saygınlığınızı arttırmış oluyorsunuz. Şimdi de burada Moskova Anlaşması var. Adı üzerinde Rusya ile yapılacak ama önce şunu bilmeniz lazım. Bir Bolşevik ihtilalinden bahsetmiştik Birinci Dünya Savaşı'nı anlatırken. Çarlık Rusyası devrilmişti. Yerine Bolşevikler yani Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği denen bir devlet kuruldu. Şimdi yeni bir devlet gibi düşünün. Türkiye Büyük Millet Meclisi de yeni bir devlet gibi düşünün. Şimdi bu iki devlet birbirlerini ne yapıyorlar? Tanıyorlar. O zaman biz Moskova Antlaşması'nı kiminle yaptık? Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği yani Rusya ile ya da Sovyetler Birliği ile yaptık diyeceğiz. Şimdi burada niye yapıldı? Öncelikle şu, her ikisi de yeni kurulan devletler ve her ikisi de yeni kuruldukları için birbirlerine ne arıyorlar? Destek devletler alıyorlar bir. Ve uluslararası alanda kendilerini ne yapmaya çalışıyorlar? Göstermeye çalışıyorlar. Bu da etki etmiş oluyor. Ve böylelikle ne yapacaklar? Bu anlaşmayı imzalayacaklar. Burada gördüğümüz üzere mesela Kars, Ardahan, Artvin Türkiye'ye ait olduğu kabul ediliyor. Nahçıvan Azerbaycan'a bırakılıyor. Ama ikinci cümlede diyor ki Batum Gürcistan'a verildi. Bu önemli arkadaşlar. Biz aslında Batum'u hangi sınırları içerisinde almıştık? Misak-ı Milli sınırları içerisinde almıştık. O zaman burada kaybettiğimizi görüyoruz. O zaman diyeceğiz ki Batum Misak-ı Milli'den verilen ilk tavizdir. Yani Batum'u kaybetmemizle beraber diyoruz ki artık biz Moskova Antlaşması'yla Batum'u ne yapıyoruz? Kaybediyoruz ve ilk tavizi veriyoruz. İlk bilmemiz gereken cümle bu. Yani yıldızlı cümlemiz bu. Peki bir anlaşma yaptık yine bir devlette ve doğal olarak bu anlaşmayla beraber uluslararası alanda birbirimizi tanımış olduk. Bu sefer Sovyet Rusya için de diyeceğiz ki bu anlaşmayla beraber Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni tanıyan ilk Avrupa devleti kim olmuş oluyor? Sovyet Rusya olmuş oluyor. Şimdi bakalım biraz daha hani ilerletirsek diyeceğiz ki Sovyet Rusya aynı zamanda neyin geçersizliğini kabul etmiştir? Sevr Antlaşması'nın geçersizliğini kabul etmiştir bir. Aynı zamanda neyi tanımıştır? Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni tanımıştır. Başka neyi tanımıştır? Misak-ı Milli'yi tanımıştır. O zaman aslında dostluk anlaşması gibi bir anlaşma diyebilir miyiz? Evet. Burada artık Kurtuluş Savaşı'nda Sovyet Rusya bize destek vereceğini ve bu alanda, uluslararası alanda beraber hareket edeceğimizi ne yapıyor? Gösteriyor. Çünkü şöyle bir madde var içerisinde. Osmanlı diyor ki ben Çarlık Rusya ile yapılan hiçbir şeyi tanımıyorum diyor. Sovyet Rusya da diyor ki ben Osmanlı ile ilgili yapılan hiçbir şeyi tanımıyorum. Yani iki devlet de kendilerini, yeni kurulan iki devlet birbirlerini ne yapmış oluyorlar? Tanımış oluyorlar. Bu açıdan önemli bir anlaşma. Sorularda da geliyor arkadaşlar. Maddeleri gelebilir. Unutmayacağız. Diyeceğiz ki birincisi Türkiye Büyük Millet Meclisi tanındı. Misak-ı Milli tanındı. Türkiye Büyük Millet Meclisi tanıyan ilk Avrupa Devleti Rusya oldu. Aynı zamanda bir tane taviz verdik. Hangi bölgeye taviz verdik? Batum'u taviz verdik. O zaman Misak-ı Milli'den de ilk tavizimizi ne yapmış olduk? Vermiş olduk diyeceğiz. Unutmuyoruz. Moskova Antlaşması'ndan da soru gelme ihtimali var.
Şimdi burada yaşanan gelişmelerden bir tanesi de 12 Mart 1921'de İstiklal Marşı'nın yazılması. Her sene biz 12 Mart'ta İstiklal Marşı'nın kabulünü ne yapıyoruz? Kutluyoruz zaten. Biliyorsunuz bu Milli Eğitim Bakanlığı tarafından açılan bir yarışma ve buraya hem halkın moralini yüksek tutmak hem de işte bu inancımızı tazelemek ve diri tutmak amacıyla bir şey düzenleniyor, yarışma düzenleniyor ve buraya 724 tane eser katıldığını söyleniyor. Mehmet Akif Ersoy'a da yine aynı şekilde davet gidiyor ama bir para ödülü var bu yarışmadan sonra. Bu para ödülünü ne yapmak istemiyor Mehmet Akif Ersoy? Almak istemiyor. Daha sonrasında tekrar çağırıyorlar onu. Tamam, para ödülü verilmeyecek diye ikna ediyorlar. O da yazıyor arkadaşlar. Ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde onaylanan bir sürü şiir içerisinden İstiklal Marşı olarak Mehmet Akif Ersoy'un yazdığı marş kabul edilmiş oluyor. Burada birkaç şey var. İşte bu dönemde kim Milli Eğitim Bakanı'ydı diye. Hamdullah Suphi Bey diye bir var arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanı. Onun olduğunu biliyoruz. Daha sonra Mehmet Akif Ersoy bu yarışmayı kazanıyor. Tabii dediği gibi buradaki ödülü ne yapmıyor? Kabul etmiyor ve bundan sonra biz milli şiir olarak ne yapıyoruz? İstiklal Marşı'nı kabul ediyoruz. Her sene de 12 Mart'ta kutluyoruz. Burada bestecisi var. Zeki Üngör tarafından besteleniyor arkadaşlar. Ve böylelikle İstiklal Marşı çok büyük bir beğeniyle ve alkışlarla ne yapılmış oluyor? Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edilmiş oluyor. Bunu da yine bilelim. Hangi olaydan sonra diye sorulabilir bize. Yine 1. İnönü Savaşı'ndan sonra diyeceğiz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yapılan oylamayla beraber kabul ediliyor diyeceğiz arkadaşlar. Bu da Kurtuluş Savaşı'mızı anlatıyor. Kime ithafen yazılmıştır? Türk ordusuna ithafen yazılmıştır. Bunu da yine bilelim. Şimdi bir de bu arada ne de ilan ediliyor? Teşkilat-ı Esasiye, yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ilk anayasası da ilan edilmiş oluyor. Şimdi geldik ikinci savaşımıza. İkinci savaşın adı da arkadaşlar İkinci İnönü Savaşı'dır. Bununla ilgili çok fazla bir şey bilmemize gerek yok. Yine burada da bir başarı sağlıyoruz. Aslında amaç ne? Birinci de ki istediklerini alamayınca ne yapmış oluyorlar arkadaşlar? Tekrardan bize Ankara'ya ele geçirmek için ve intikam alabilmek için saldırıyorlar. Burada da biz yine aynı şekilde ne yapıyoruz? Düzenli ordu olarak düşmanı yurttan atmayı başarıyoruz. Yunanlara karşı ne yapmış oluyoruz? Başarı kazanmış oluyoruz. Burada yazıyor. Nokta bakarsanız diyor ki İkinci İnönü Zaferi sonrasında İtalyanlar Anadolu'dan çekilmeye başlamış. Fransızlar Zonguldak'ı boşaltarak Güney Cephesi için TBMM ve ateş teklifinde bulunmuşlardır. Yani şunu demeye çalışıyoruz. Biz bu savaştan sonra artık diğer itilaf devletleri de ne yapmış oluyorlar? Yine işgal ettikleri yerlerden yavaş yavaş çekilmeye başlıyorlar diyebiliriz. Bir de burada bir telgraf gönderiyor Mustafa Kemal Atatürk İsmet İnönü'ye ve meşhur bir cümlesi oluyor. Diyor ki siz orada sadece düşmanı değil aynı zamanda milletin makus talihini de yendiniz diyor. Yine bunu da bilmemiz gerekiyor. Bu cümlede bizim karşımıza çıkabilir.
Şimdi geldik Eskişehir Kütahya Savaşları'na. Bir kere bunu savaşla ilgili bilmemiz gereken şey şu: düzenli ordunun aldığı tek yenilgidir arkadaşlar. İlk ve tek yenilgi olacak. Burada yine Türk ordusu hani zor bir durumda kalacak. Çünkü neden? Yunanlar arkadaşlar Afyon, Kütahya, Eskişehir bölgelerini ne yapacaklar? Ele geçirecekler. Ve bunun üzerine hani Ankara'ya doğru ne yapacaklar? Yola çıkacaklar. Ankara'ya doğru yola çıkınca da burada Mustafa Kemal Atatürk bir emir verecek. Diyecek ki orduyu ne yapacağız? Sakarya Nehri'nin doğusuna çekeceğiz diyecek. Ve daha fazla, ordunun daha fazla zayiat, daha fazla zarar görmesini engellemek amacıyla Türk ordusu nereye çekilecek? Sakarya Nehri'nin doğusuna çekilecek arkadaşlar bununla beraber. Ve bundan sonra biraz Mustafa Kemal Atatürk'le alakalı olarak neler başlayacak? Ona muhalefetler başlayacak. Yani hani geri çekildiğini, ilerlememiz gerektiğini söyleyecekler. Fakat dediğim gibi bu bir savaş stratejisidir. Eğer daha fazla ilerleyebilseydi Ankara kaybedilebilirdi. İşte bunu engellemek amacıyla Mustafa Kemal Atatürk diyor ki daha fazla zarar görmeyelim. Nereye çekiyoruz? Sakarya Nehri'nin doğusuna çekiyoruz kararı verecek. Bir de burada Maarif Kongresi'nden bahsetmemiz lazım. Altını çizdik zaten. Burada Maarif Kongresi eğitimle ilgili bir kongredir. Mustafa Kemal Atatürk eğitim sistemini hani konuşmak üzere bu kongreyi düzenleyecek. Fakat bunun üzerine yine tepkiyle karşılaşacak. İşte savaş olduğu bir dönemde neden eğitimle uğraşıyoruz diye. Mustafa Kemal Atatürk de hani düşmanla savaşmaktansa cehaletle savaşmak daha önemlidir diye önemli bir ne söyleyecek sözünü söylemiş olacak. Bunun dışında yine bu dönemde çok fazla tepkiyle karşılaşılacak. İşte Mustafa Kemal Atatürk dediğim gibi muhalefet ortamı ne yapacak? İyice artacak. Şimdi burada bir yasadan bahsedeceğiz. Başkomutanlık yasasından. Türkiye Büyük Millet Meclisi bir kanun çıkartacak ve bu kanun çerçevesinde yasama, yürütme ve yargı yetkilerini 3 ay süreyle kime verecekler? Mustafa Kemal Atatürk'e verecekler, devredecekler. Şimdi önce şöyle bakacağız. Bu tam olarak demokratik bir olay değil. Fakat neden böyle bir şey izin veriliyor? Çünkü şundan dolayı biz olağanüstü bir dönemde olduğumuz için hızlı karar alıp vermemiz gerekiyor. İşte bunun için Mustafa Kemal Atatürk tüm yetkileri ne yapacak? Elinde toplayacak. Şimdi bu yetkileri alır alınmaz bir yasa çıkartacak. Yasamızın adı arkadaşlar Tekalifi Milli Emirleri. Türkçesine hani açılımına bakarsak milli yükümlülükler anlamına geliyor. Şimdi hemen ilk iş olarak Mustafa Kemal Atatürk ne yapıyor? Bunu yayınlıyor. Yani hangi yetkiyi kullanmış oldu arkadaşlar? Yasama yetkisini kullanmış oldu. Şimdi bu yasama, yürütme, yargı yetkisi önce 3 aylık süreyle veriliyor ama daha sonra ne yapılacaktır? Uzatılacaktır. Sırf ne yapabilmek için arkadaşlar? Daha hızlı karar alıp verebilmek için yapılıyor.
Bu tekalif milli emirleri nedir? Buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Tekalif milliye milli yükümlülük demek. Halk ordunun ihtiyacını ne yapacak? Karşılayacak arkadaşlar. Yani siz özet olarak hani zaten biliyorsunuz, içeriğine yine bakarız. Burada deniliyor ki ordunun ihtiyaçları var. Ordunun ihtiyaçlarını karşılayabilmek için, orduyu toparlayabilmek için halk elinde hangi eşyası varsa, neyi varsa ne yapacak? Devlete verecek, orduya verecek, orduya yardım edecek. Bu bizim milli birlik ve beraberliğimizi gösteren de bir durumdur. Topyekün bir savaş, yani hep beraber bir savaş yaptığımızı gösterir. Aslında herkes üzerine düşen ne yapıyor? Görevi yerine getirmeye çalışıyor. Tabii önce bunlar geri verilecek deniliyor. Yani siz eşyanızı veriyorsunuz. Mesela örnek veriyorum evinizi ya da işte aracınızdan belli bir kilometre kullandırıyorsunuz. Veya hiçbir şey yoksa işte mesela bir atınız vardır onu veriyorsunuz veya silahınız vardır onu veriyorsunuz. Bunları daha sonra geri almak koşuluyla veriyorsunuz ama Türk halkı bunları geri almıyor. Her ilde, her kazada bir komisyon kuruluyor ve insanlar ellerinde ne varsa ne yapacaklar, verecekler deniyor. Şimdi bakarsak tek tek işte hani demirci varsa silah yapımında kullanılacak mesela, silah yapımını sağlamak için kullanılıyor. Ya da mesela işte arabası varsa bu savaş eşyalarını taşımak amacıyla kullanılacak deniyor. Hiçbir şey yoksa hani birkaç çamaşır, bir çift çorap, çarık gibi neyi varsa veya yiyecek eşyası varsa, kamyon lastiği varsa gibi aklınıza gelebilecek her türlü mal neyiniz varsa artık belli bir yüzdesini ne yapılıyor? Geri verilme koşuluyla el konuluyor. Ve böylelikle halk ordunun ihtiyaçlarını kendisi ne yapmaya çalışıyor? Harcamaya, hani kendisi sağlamaya çalışıyor bu emirlerle beraber. Bunu unutmayacağız arkadaşlar. Tekalif milli emirleri bizim için önemli. Tek cümlemiz şu olsun aklımızda: ordunun ihtiyaçları kimden karşılanıyor? Halktan karşılanıyor diyoruz. Tabi bunu tam olarak Eskişehir Kütahya Savaşı'nda kullanmayacağız. Hangi savaşlarda daha çok kullanacak? Sakarya ve Büyük Taarruz Savaşları'nda kullanacak bu yardımlar. Yine bunu da bilelim.